Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hafızlıkta önemli bir ayrıntı var. Çok önemli benim için bu. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Hafızlık yaparken de yaptıktan sonra da kalıcı olması için, rahat olması için, yani o sürecin rahat geçirebilmek için hadırın da üstü olan hezreme okuyuşundan şiddetle kaçınmanız gerekmektedir. Yani kısa bir örnek vermek istiyorum. Çoğu hafızdan böyle işitiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbul meşrikayni ve Rabbul mağribeyn fe bi ayyi alâ rabbikuma tukezziban. Marajal bahrayn yeltaqiyan beynehuma berzahun la yebgiyan fe bi ayyi alâi rabbikuma tukezziban. Yahrucu minhuma lu'lu vel mercan fe bi ayyi alâi rabbikuma tukezziban. Bu zaten hiç olmaz. Şu bile olmaz. Rabbul meşrikayni ve Rabbul mağribeyn fe bi ayyi alâi rabbikuma tukezziban. Marajal bahrayn yeltaqiyan. Bu anlaşılma, ölçü anlaşılmadır. Eğer anlaşılıyorsa ne okuduğunuz zaten şer'en inşallah günah olmaz ama biz hafızlık Kur'an'la hemhal olma durumuyla değerlendirdiğimiz zaman sizin şöyle okumanız çok kalıcı olacaktır ve o sayfada çok durmanız gerekmeyecektir. Yani tur dönüşleri olsun, muhtelif okuyuşlar olsun. Üstünde dura dura ders hazırlayıp verme diye bir olay olmaz. Şu şekilde okusanız. Estaizu billah. Rabbul meşrikayni ve Rabbul mağribeyn. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَا يَبْغِيَانِ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Sadakallahu aleyhi. Bu şekilde okuduğunuz zaman hem sayfa gözünüzün önüne gelecektir, hem takılma hemen hemen sıfıra düşecektir. Hem de Kur'an'dan feyiz alacaksınız. Hepinize başarılar diliyorum. Bunu mutlaka uygulayın. Çok fayda göreceksiniz. Buna garanti veriyorum. Hayırlı günler diliyorum.